Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Bugün ben benim e, dayımın evinin turu yapacağım ve bu dayımı göstermediğim için biraz yeni gelebilir sizin için ama işte ve buradan bir satıcı geliyor. Önce ona bakalım. İşte abi böyle. Ama e, bu dayımın evinin turu yapacağız ve Hindistan'da böyle Müslümanların da lüks evi oluyor. Hazırsınız? Hadi başlayalım. İlk önce dışarıdan bakacağız. Aha, küçük bir kapı var. Buradan geçebiliriz. Bu da büyük. Ve burası tam bahçe falan. Ve şimdi yağmur olduğu için <laughs> biraz kıyafetler falan olabilir. Ama biz bahçe turunu yapalım ilk önce. Bu gördüğünüz ağaçlar um, mango ağaçlar. Ve bunlar da bu gördüğünüz bu bitki. Bunu yemek için de kullanıyoruz ve öyle. Bu da um, Hindistan cevizi ağaç. Her iki tarafta bunun gibi bahçe var. Gördüğümüz bu ağaçta lüks için kullanıyoruz. O yüzden böyle ön tarafta her e, lüks için kullanılan ağaç var ve meyvesi olan ağaçlar böyle her yan tarafı var. Çiçek falanın ağaç var. Bu da güzel. İşte her türlü ağaç var ve her hepsi çok güzel. Mesela bu ağaç. Bu çok güzel. Bunu inci tarafına bakar mısınız? Ne kadar güzel var. Böyle. Ve bu da aa, gül ağaç ama gül değil. Şu an gül değil yani onun üstünde. Ama gülün ağaç var. Ve bunlar da. Buradan iki tane balkonu var. Aa, şimdi yağmur başladı bir de. Ve burada anneannemin böyle adı yazılıyor. Böyle bahçe turumuzu yaptık. Şimdi içeride gideceğiz. İşte. Karşınızda anneannem de var. Ve böyle. Bunun adı Türkçe'de ne oluyor bilmiyorum. Ama bizim e, yani e, benim bildiğim kadarıyla avize diyoruz. Ama ne kadar doğru bilmem. Çünkü ben bunu Google'dan buldum. O yüzden pek emin değilim. Böyle evimiz var. Şimdi. Bu da oturmak için koltuklar. Böyle. Güzel bir salonumuz var. De şimdi buradan göstereyim.
Böyle. Böyle güzel salonumuz var. Ve bu da bahçeye çıkmak için kapı var burada. Ve yukarıda gitmek için buradan merdivenler var. Böyle. Ve gördüğünüz şu tarafta mutfağımız var. Ve o tarafta mutfağın salonu var. Ve bu gördüğünüz oda, bu bir tane oda var. Ve bu da bizim böyle nasıl diyeyim, gelen misafirler için misafir odası. Evet, misafir odası var bunun. Ve işte öyle. Ve şimdi inşallah e, mutfağı da çekeriz. Ama ilk önce e, bakmam gerekiyor. E, yani mutfağı da çekebilir miyim? Ve önceden haber vermem gerekiyor. Şimdi anneannem var. Burada <laughs> oturuyor. <laughs> İşte bu benim anneannem. O zaman annem tabii ki. Kapılar da böyle süslü ve odunlardan yapılıyor. İşte biz şimdi mutfağı içinde gidiyoruz ve bu da mutfağımız. Detaylı olarak da göstereceğim tabii ki. Ama ilk önce böyle mutfağımızda böyle um, süslü falan şeyler var. Bu da dayımın ödülleri hepsi. Ve bunlar da gümüş e, tencereler. Gümüş tencereler. Biraz böyle açıp göstereyim. Böyle. Hepsi çok güzel ve birbirinden aynı güzeller. Ve bunlar da altın renkli, altın renkli oluyor. Aynı bunlardan oluyor ama bunların rengi altınlı oluyor. Ve bunları haccadan gidenler çok alıyorlar. Ve derim maşallah her sene hacca için gidiyorlar yüzünden. Böyle e, tencereler hep oluyor. Bunlar da hepsi um, genel tencerelerimiz. Bu Hindistan'da çok bulabilirsiniz. Yani Hint evlerde bunlara tabii ki e, buradan da açıp göstereyim. Bunlar da çok güzel. Bunların ayrıntıya bakar mısınız? Çok güzel. Bunlar da zamzam için kullanan böyle e, kupalar falan var. Ve hepsi böyle. Şimdi buradan bir tane balkonu var. Böyle mutfağımız var.
Böyle. Ve bunu demiştim, bunu her evde bulabilirsiniz. Çünkü çok sağlıklı zannediyoruz ve çok kullanıyoruz. Bu da su için kullanılan makinesi, bu da refrigerator. Yani böyle. Güzel mutfağı var ve çok büyük bir çevre böyle. Buradan göstereyim. Ve o gördüğünüz yer, o öyle <laughs> biraz dağınık olduğu için um, yenge bana söyledi ki onu almayayım. O yüzden almıyorum. Yoksa o da um, böyle gelen misafirler için oturmak için evi var. E, oturmak için oda var. Ve buradan da içeride e, şeyler koymak için küçük bir oda var. Ve bu kadar. Şimdi yukarıda gidiyoruz. Böyle yukarıda küçük bir oturmak için böyle şey var. Buradan bir tane balkonu var. Ve çok güzel bir balkonu var tabii ki. İşte oturmak için, akşam kahve yapmak için böyle. Şimdi yağmurlu bir günlerde böyle e, günü geçirmek güzel olur. Ve işte buradan böyle bir manzara var. Bu da hepsi aha, bir, e, ağaçlar falan var. Ve tabii ki bu bizim e, ikinci balkonumuz var. Bu da yukarıda gittiğimiz zaman gelecek. Çok değişik bir structure var. Aslında bunu başka bir kişi yapmıştı ve dem sonradan satın almıştı. Ve sonradan böyle bir şey. Ama çok güzel bir uh, evi var. Ve şimdi buradan tam yukarıda gideceğiz. Evet. İşte. Hindistan'da evler çok güzel yapılıyor. Şimdi burada odalarında turu yapacağız. <laughs> Aslında ben biraz düşünmüyordum ama işte anneannem dedi ki çok güzel bir furniture var. Çok güzel yani dolaplar falan var. Bir de burada kuzenlerim, um, hani kuzen, kuzenimin oda var. O yüzden biraz dağınık. Çünkü erkek çocuk kendisi ve erkek çocuk hep aynı oluyor. Ve bu odanın balkonu burası. Hem buradan <laughs> gösterdiğim bu balkonuydu. İşte öyle. Ve şimdi ikinci balkonumuz budur.
Bu da arkadaki evinin arka bahçesi var. Ve o da çamaşır falan oda falan var. İşte güzel bir structure var. İşte buradan güzel şekilde her şey gözüküyor. Buradan da çok güzel bir manzara var. Ve bir gün de yağmur çok çok yağıyor. Yaklaşık bir saat sonra çok fazla şekilde geliyor. Bu da ikinci odamız. Bu kız odası olduğu için temiz ve kız da yani okuyor. O yüzden hep böyle ola, olabiliyor. Ama onu da fark etmeyin. Bunlar da bu odanın renkli, tabii ki renkli ama bu gri color var ve bu bunun da dolaplar falan çok çok güzel yani. Çok güzel. Ve buranın balkonu ön tarafta çıkıyor. Tabii bahçede çıkıyor. Buradaki bahçede, sağ taraftaki bahçede çıkıyor. Ve sağ taraftan böyle gözüküyor. İşte dediğim gibi çok güzel bir structure var. Biraz farklı. Bu da komşu evi. <laughs> Hep yan yana. Böyle. Bu da sağ taraftaki manzara. Pek bir şey değil. Çünkü bu, bu manzara mutfak tarafta çıkıyor. O yüzden olabilir. Bunu sonradan yapmış. O, yani bu komşu sonradan bu evine yaptığı için böyle yan yana yapmış. Yoksa çok güzel bir oda var. Ve bu e, üçüncü kat ve üçüncü üst katta um, böyle büyük bir çatı var. Bu da solar yapılması. Bu her büyük evlerde kullanıyorlar. Çünkü mesela bu elektrik bill ve onlar için çok sağlıklı oluyor. Ve böyle güzel çatı var. Bu ön taraftaki manzara. Ve Hindistan cevizi ya çok büyüktür. Ve burada Hindistan cevizi de var. Böyle göstereyim. Gözüküyor inşallah. Ve çok sağlıklı oluyor. Yaklaşık her evde kullanıyorlar işte. Görüyorsunuz bunu. Her yerde, uzaklarda da gözüküyor yani bunlardan. Çünkü yaklaşık her evde kullanıyorlar. Yani büyük evler oluyorsa onun bahçede yani bu olmak çok normal bir şey.
Öyle. Şimdi e, aşağıda gidiyoruz ve ev turumuz bitti. Ve evi nasıl buldunuz onu da yorumlarda söylemeye unutmayın. Tabii daha iyi yerlerde de gideceğiz. Şimdi de dışarıdan çekeceğiz. Ve işte böyle. Dayımın evi çok güzel ve çevredeki evler de çok güzel. Yani tam olarak bütün um, koloni de çok güzel yani. Gerçekten burada her yerde lüks evleri var ve bunu göstermek hiç böyle imkanı olmadı. Ve yaş- ben biliyorsunuz şehirde yaşıyorum. O yüzden çevremdeki hep yerde apartman falan oluyor. O yüzden böyle evlere göstermek imkanı olmuyor sıkça. Ama bu dayımın evi tam böyle e, çevrede var ki herkesin aynı şekildeki gibi evi var. Ve karşınızda gördüğün bu, bu da gözlerimiz için olan ha, hastanelerden oluyor ya, onun gibi. Ve dayımın evinin böyle aldığımız, gördüğümüz sağ taraftan görüntü. İşte bu çok güzel. Buradaki arazi boş olduğu için çok güzel bir böyle lüks geliyor. İşte göstereyim. Burası yarın çok yağmurluydu ama çok şükür bugün o kadar yağmur yağmıyor. O yüzden ben de dedim ki hemen çekelim. Yoksa bu <laughs> yine olmayacak. Ama o kadar güzel gözüküyor ki her iki taraftan. Yani gerçekten mükemmel. Yakındaki evleri de göstereyim. Mesela bu, bu evi biraz düzeltme için olabilir yapmadı. Bu evi yapılıyor daha. O yüzden böyle gözüküyor. Ve çevrendeki her tarafta böyle bir um, yeşillik de var ve büyük evlerden var.
आगे चलेंगे।
Canım annem.
इधर
Güzel. İşte anneannemle beraber gidiyoruz. Çok sağ olun. Beni yani bu şekilde yardım ediyor. Yani gördüğünüz gibi anneannem de desteklemeye başladı beni. Arkamdan bir araba geliyor, o yüzden önceden hazır olayım dedim. Bu ağaçlardan çok bulabilirsiniz bizim. Ee, yani bizim köyümüzde. Çünkü bu ağaçlar aslında Hinduizm'de böyle sabahlarda onlar tapınakta götürüyorlar. Ve tam olarak ne yapıyorlar onu bilemiyorum ama bunu tapınaklarda götürüp kullanıyorlar. O yüzden her evinin karşında var böyle bir ağaçlar görüyorsunuz.
Biraz hafif yağmur yağmaya başladı. Çünkü yani Haziran ve Eylül arasında çok e, güzel böyle yağmur yağıyor maşallah. O yüzden bu normal. Ve evin tam ortasında böyle karşında bir inek oturuyor. İşte ve buralarda da hep böyle inekler var. Ve bunlar serbest. Yani bunlara e, hiç kimse bir şey yapamayacak. Böyle oturuyorlar yerleri arayıp arayıp dediğim gibi. Ve Hindistan'da inek konusu çok böyle karma karışık. Yani mesela geçenlerde ben söylemiştim, tapıyorlar. Ama tapınak gibi şeyse de ben demek istemiştim ki bunlar kutsal oluyor. O yüzden bu şekilde e, oluyorlar. Mesela tanrıların çok sevdiği e, hayvanlarda olabiliyor. Ve tabii ki Hinduizmle alakalı çok detaylı şeyler bilemiyorum. Çünkü e, biz burada Müslüman olarak yaşıyoruz ve o yüzden e, onlar bizim hakkında çok az biliyorlar, bizim dinimiz hakkında. Biz de onların dinimiz hakkında, dinlerinin hakkında çok az şeyler biliyoruz. Ve gördüğünüz her yerde büyük evler var. İşte bu da ineğimiz oturuyor. Güzel güzel. Karşında bu da oturuyor güzel güzel. Annemle beraber.
इधर से कितना बड़ा कितना बड़ा जगह
Boğa var. <laughs> Ve orada da aynı iki üç tane böyle inek ve boğalar var.
है।
Görüyoruz. Bu da çok evlerin böyle turu yapmak çok güzel. Ve bu yerler tabii ki fazla burada evlere yani bu kolonilerde hep karışık yaşıyorlar. Mesela her iki yani Hinduizm'e inanan da var ve Müslümanları da var. Yani, ha, herkes karışık yaşıyor.
mix है सब।
Bunlar da yolun tam ortasında oturuyorlar. Bilmem bu evlerdeki insanlar nasıl gidiyorlar, geliyorlar.
चलेंगे इधर से चलते कि इधर से चलते?
Çok güzel. Ha, चलेगा तुमको जिस जिधर से भी अच्छा पड़े अपना। Biz de tam böyle arkadan geçiyoruz. Ay, şey yapmasın güzel. Ne kadar büyük var ya bu hayvanlar. Bunlar niye böyle oturuyorlar?
Bunlar niye böyle yolun ortasında ve evin karşısında oturuyorlar? Çünkü bunlara yemek veriyorlar. Özellikle evdeki böyle yemekleri yaparken bunlar için özellikle bir roti falan yapıyorlar, bir ekmek yapıyorlar ve onlara veriyorlar. Geçe kalan yemekleri de onlara veriyorlar. O yüzden böyle alışık oluyorlar ve beraber oturmaya ve yakın çevrede oturmaya başlıyorlar. Ve bu da böyle bunun gibi bir yer, tapınak gibi.
Anne.
Ha, bu da bir tapınak. İçeriden böyledir. İnşallah buradan gözükür. Bu da çok büyük bir evi. Görürsünüz. Evi çok büyük. Ve tabii ki çok lüks bir evi var. İçeriden de eminim çok büyük bir evli, evidir. Ve böyle bir tapınak var. İçeride Tanrı olabilir. Ve tabii ki biz içeride gidemiyoruz. Niye? Yani serbest değil, onun gibi bir şey değil. Ama biz onların dini, dinde karışmıyoruz. Ve tabii ki doğal olarak onlar da bizi karışmıyoruz diyorlar. Ama bu her yerde aynı değildir tabii ki. Ve bu da çok büyük bir evi. Büyük bir lüks evi var. Güzel böyle araba falan. Yani Hindistan'da da zengin <laughs> hayatı var. Ve tabii ki bu kadar da kirli gözüküyorsa da bu sadece yağmur yüzünden. Yoksa e, genelde bu evler çok çok temiz oluyor ve çevredeki e, böyle böyle güzel şekilde abla oturuyor.
बुरखा डाल लेती तो स्कूल का बता के लाती तो सब बच्चे सोचते हैं।
Böyle oturuyorlar. Ve genelde yağmur olmasa bu çevredeki her şey çok temiz gözüküyor. Ve günde iki kere um, çalışanlara gelip bunları temizliyorlar. Ama yağmurda bir türlü olamıyorlar böyle bir şey. O yüzden böyle bir bir şey demek, yani temiz olacak diye bir şey, temiz yapmak gibi bir imkanı olmuyor. Biz de bayağı bir gezdik. Ama tabii güzel olur bu da. Bu, bu da evi çok güzel bir evi. Hakikaten.
Şimdi bizim burada yani okul başladı. O yüzden de biraz öğrencileri falan görüyorsunuz. Tabii ki.
Doctor का
Ha. Bu bir tane hastane ve evi, ikisi de bir yerde.
बाल का देख बच्चे जा रहे हैं। आज बुधवार, आज
Bu küçük. Ha. Ve bizim Hindistan'da okullarda böyle bir kural var. Her yerde var mı onu bilemiyorum. Ama okullarda böyle bir kural var ki okulda Perşembe günü <laughs> okul kıyafeti serbest oluyor. Yani istediğimiz kıyafetlere giyebiliyoruz. Ve o gün kimse okul kıyafeti de gelmiyor. Çünkü dolayısıyla herkes dalga geçiyor eğer giyip böyle gidis, gitsek de. O yüzden Perşembe günü öğrenciler için çok özel. Çünkü kıyafetler serbest oluyor. Bu da bir tane hastane ve büyük bir hastane ve onun a, tam böyle yanında a, evi var doktorların ve burada a, bu kolonideki parka çocuklar için yaptığımız güzel bir parka var.
बच्चों के लिए
Ama tabii ki yağmurda kimse oynamaya gelmeyecek. Her türlü çiçekler falan ve az da olsa biraz nasıl diyebiliriz, um, oyuncakları koymuşlar. Ve böyle güzel bir şeyler var yani bizim de Hindistan'da her kolonide bunu e, bulunursunuz. Yani bu da çok güzel bir ağaç. Gül ve ağaç. Ve tabii evini süslemek için bunun gibi sandalye falan da kullanılıyor. Böyle güzel evleri var. Mesela eğer e, o sorduğunuz sandalye olmasa da bunun gibi sandalye kullanıyorlar. İşte öyle. Ve sanırım on tarafta bir e, özel bir e, şey olabilir. O yüzden bilmem ne tapıyorlar, ne yapıyorlar. Ama böyle bir ibadeti. Bence bir tane özel bir gün var. O yüzden de olabilir. Ama bir şey diyemiyoruz. Yani herkes her dinine saygı duyuyor özetle.
निकले बाहर।
Ama her yerde iyi şeyler de oluyor, kötü şeyler de oluyor. O yüzden tam olarak diyemiyoruz. Bir de burada keçiler falan da gelmişler. Sahibi var tabii ki. Serbest değil bunlar.
Güzel. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Videoyu beğendiyseniz yorum yapmayı unutmayın. Ve kanalıma abone olmayı da unutmayın. Sevdiklerinizi birlikte paylaşmayı unutmayın. O zamana kadar görüşürüz. Yeni videoda buluşalım. Hoşça kalın. Bay bay.